Mersin'de koronavirüs tedbirleri kapsamında taziye ziyaretleri yasaklandı. Valilikten yapılan yazılı açıklamada İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu tarafından COVID-19 tedbirleri kapsamında bazı kararlar alındığı bildirildi. Covid-19'da mücadelenin etkin sürdürülebilmesi için tedbirlere uyulmasının önemi belirtilen açıklamada, toplu taziye uygulamasının olduğu durumlarda taziye evlerinde, evlerde ve açık alanlarda taziye yapılmaması İl Umumi Hıfzı Sıha Kurulu üyelerinin oy birliğiyle kabul edilmiştir denildi. Açıklamada ayrıca cami ve belediye hoparlörleriyle kolluk kuvvetlerinin araçlarından günde en az bir kez kıymetli hemşehrilerimiz, salgın tehlikesi devam etmektedir. Yapılan tespitlerde salgının taziyelerden daha fazla yayıldığı anlaşılmıştır. Taziyelerimizin salgın döneminde toplu şekilde hiçbir ortamda yapılmaması kararı alınmıştır şeklinde anons yapılmasının da kararlaştırıldığı belirtildi. Hastalığın ağır seyrettiği vakalar hariç belirti gösterenlerle temaslı kişilerin numunelerinin evlerinde alınmasına, izolasyon süreçlerinin ikametlerde izlenmesine, tedavilerinin de yine evlerinde yapılmasına yönelik tedbir alındığını bildirilen açıklamada kararlara uymayanlara idari para cezası verileceği ifade edildi. Tarsus Belediye Meclisi Ağustos ayı 1. Birleşimi Belediye Başkanı Haluk Bozdoğan yönetiminde yapıldı. Başkan Bozdoğan, mecliste Covid-19 pandemi süreciyle ilgili konuştu.
Bitmeyen ve öyle kolay kolay da çabuk bitmeyecek olan bir Covid süreci var. Burada çoğu yerde de bazı eleştirileri yaptım. Ama biz hata yapmayalım dedim. Covid'de, koronada nedeni ve çözümünü bireysel olarak görmeyin dedim. Belediye olarak biz bireysel görmüyoruz. Çünkü bu neticede toplumsal bir olay. Ama Türkiye'deki tabloya baktığınız zaman maalesef buna bireysel olarak bakılıyor. Herkes maskesini taksın, herkes elini yıkasın, sosyal mesafe kalsın. Olay bununla sınırlı değil. Elbette vatandaşlarımızın bunu yapması önemli. Ama olaya toplumsal açıdan bakmadığınız zaman bu sorun bitmez. Bugün sabah bir doktor arkadaşımızı kaybettik. 35 yaşında bir psikiyatri uzmanı. Çok da değerli ve başarılı bir psikiyatri uzmanı. Kahramanmaraş'ta şehir hastanesinde, Necil Fazıl Kısakürek Şehir Hastanesi'nde çalışan bir doktor arkadaşımız. 41. doktor arkadaşımızı kaybettik şu süreçte. Ama kimsenin umrunda değil.
Kurban Bayramı'nda sahile hücum edenleri görmüşsünüzdür. Kalabalıkların ne olduğunu, ne kadar kilometrelerce arabaların biriktiğini herkes şahit olmuştur. Süreç işliyor ve bu sürecin maalesef Ekim ayında neler getirip götüreceğini bilemediğimizden dolayı belediye olarak buna toplumsal bir refleks göstermek için Covid tedbirlerimizi daha fazla artıracağız. Bugünden itibaren Tarsus'ta pandemi farklı bir boyuta da geldi. Bugün testler de başladı Tarsus'ta. Hastanede testler de yapılıyor artık. Yani bitmekte olan bir hastalık değil. Tam tersi devam eden ve yarın daha farklı açıda tıbbi olaraktan nöropati gibi veya başka organ tutuluşu gibi ortaya çıkacak olan ciddi bir hastalık ortaya çıkıyor. Ve tablo çok fazla değişti. Her ne kadar rakamlarda ya iyi gidiyor, bu işi başardık, her şey çok güzel denilse de bunun hiç de öyle olmadığı ve toplumsal bir sorun olarak ortada olduğu kesin. Bir o kadar da ekonomik sıkıntılar ortada. Tabii olayın sosyal tarafına bakabilirsiniz, politikte bakabilirsiniz ama ekonomik de bakabilirsiniz. Neticede bu vatandaşlarımızın canıyla uğraştığı bir dert. Ve burada da her türlü fedakarlığı bir yerel yönetimde belediye olarak elimizden geldiğince alacağız.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Kurban Bayramı boyunca gerçekleştirdiği ilçe ziyaretleri kapsamında Toroslar ilçesi Ayvagediği mahallesinde vatandaşlarla buluştu. Mahalle halkına seslenen Başkan Seçer, seçimden sonra Ayvagediği'ne ikinci gelişi olduğunu belirterek, bu kadar sorunun yaşandığı bir dönemde sizin içinize geliyorum, kaçmıyorum, Marmaris'e, Bodrum'a tatile gitmiyorum, buraya geliyorum dedi. Özellikle yaylalarda yaşanan su sıkıntısına ilişkin konuşan Seçer, kimseden kaçtığımız yok, Allah'a şükür utanılacak tarafımız yok, kimseyi kırmak istemiyorum ama bazı şeyler siyasi bir propaganda dedi.
Burada kimseyi kırmak da istemiyorum. Siyasi bir propaganda, bir provokasyon şekline getirirseniz bizim de verecek cevabımız olur. Ben sizin belediye başkanınızım. Şurada bir yıldır görevinin başında olan bir belediye başkanı. Ve bu belediye başkanı kaçmıyor sizden. Sorunlarla boğuşuyor, sorunlardan kaçmıyor. Bunu da görmek lazım. Gelelim su meselesine. Su meselesi ilk sorun yaşandığı bir yayla mevsimini yaşamıyor burada. Geçtiğimiz yıl yok muydu? Daha önceki yıl yok muydu? Vardı. Peki 5 yıl yatıp da bu sorunları siz bir şey dediniz mi? Şimdi bakın. 15 aydır yönetimdeyiz. 3 ayını pandemiye say, 12 ay. 6 ay Bismillah işimize başladık. Gelecek sene bu zamanlar buraya geldiğimde bu bölgede su sıkıntısından eser olmayacak. Şimdi projeyi de anlatacağım. Biz şu anda Cehennemdere'den saatte 250 metreküp su pompalıyoruz. Anam baban usulü işte. Bir teknoloji yok. Şimdi onu da anlatacağım. Biz bunları gördük. Bunun projesini de arkadaşlarım hazırladı. Çok kısa süre içerisinde ihalesine çıkıyoruz. Çok büyük para değil bizim için. 15 milyon liralık bir yatırım. Bundan sonra buradaki ana depo marifetiyle tali depolara suyu vereceğiz. Gelecek yıl Haziran ayında Ayvagedi'nde, Gözne'de, Bekir alanında, Soğucak'ta, Kepirli'de, Sarnıç'ta su sorunu tarihe karışacak.
Mersin'in Erdemli ilçesinde UNESCO Geçici Miras Listesi'nde yer alan Kız Kalesi'nde Kurban Bayramı tatilinde konaklama tesislerinde doluluk oranı %100'e ulaştı. Doğu Akdeniz'in gözde tatil merkezlerinden Kız Kalesi, tatilini deniz, kum ve güneş üçlüsüyle geçirmek isteyenlerin tercihi oldu. Yurdun birçok bölgesinden gelen vatandaşlar, bayram öncesinde tatil ve seyahat organizasyonu yapan internet sitelerince en temiz sahiller arasında gösterilen Kız Kalesi'ne tatil için adeta akın etti.
Aksaray'dan geliyoruz. İlk defa geldik Mersin Kız Kalesi'ne. Burası güzel ama fazla kalabalık. Kalabalık olmasa daha güzel olacaktır eminim. Denizi sığ, yani derin değil. Güzel. Öyle memnunum.
Evet, malumunuz geçmişin derinliklerinden günümüze dek farklı birçok medeniyete ev sahibi yapmış bir bölgeden bahsediyoruz. Şu arkamda gördüğünüz UNESCO mirası Dünya Geçici Listesi'ne yer alan Kız Kalesi'ndeyiz şu anda. 73 bin metre ince kumumuz var Kız Kalesi olarak ve bayramda, özellikle bayramlarda iş piyasada Türkiye'nin birçok şehrinden Kız Kalesi denilince tatile akla gelen önde turizm noktalarından bir tanesi. Evet, biz Kız Kalesi Kültür ve Turizm Derneği yönetimi, işletmecileri ve dernek ve sektörde hizmet veren arkadaşlar olarak özellikle konaklama tesislerimizin tamamı %100'ü doluluk oranına ulaşmış durumda. Bu otel, motel, pansiyon, yıldızlı otel statüsüne hizmet veren tesislerin tamamı dolu. Tabii az da olsa sezonun geç başlaması ve bayramın en azından sektörde hizmet veren işletmeciler ve bizler açısından bir adeta bir kıpırdama oldu. En azından işletmeler böyle bir mutlu oldular işletme sahipleri olarak.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın başlattığı spor seferberliği devam ediyor. Bakanlık 19 ilde 100 adet portatif yüzme havuzlarının yapım çalışmalarını başlattı. 19 ilin arasında Mersin'de var. Mersin'de 5 havuzun yapımı tamamlandı. Bakanlık portatif yüzme havuzlarıyla gençlere ücretsiz ve hijyenik şartlarda uzman eğitmenler eşliğinde yüzme dersi almasına olanak sağlıyor. Mersin'de kurulum yapımı tamamlanan 5 havuz, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Servet Tazegül'le Toroslar 500 kişilik spor salonları ve Akdeniz ilçesinde bulunan Recep Aslan, Suphi Öner ve Zeki Sabah İlkokullarına yapıldı.
Biliyorsunuz Avrupa'nın en genç nüfusuna sahip ülkesi olmakla her zaman övünüyoruz. Amacımız gençlerimizi sporla buluşturmak, gençlerimize her türlü imkanı sunmak.
Öğrenciler tarafından oldukça ilgi gösterilen projede öğrencilerin tamamına insan sağlığına birçok faydası bulunan, özellikle de gelişim çağındaki çocukların fiziksel ve ruhsal gelişimlerine destek olan yüzme sporu öğretilerek sağlıklı bir neslin yetiştirilmesi hedefleniyor. 81 ilde devam eden projede 2020 yılı sonuna kadar 1 milyon kişiye yüzme öğretilmesi hedefleniyor. Mersin'in Tarsus ilçesinde bir şüphelinin otomobilinde yapılan aramada 430 paket gümrük kaçağı sigarayla bir adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Tarsus İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince kaçak sigara satışı yapan şahıslara yönelik yapılan çalışmalar kapsamında Dedeler Mahallesi'ndeki bir şüphelinin aracında gümrük kaçağı sigara olduğu bilgisine ulaşıldı. Ekiplerce takibe alınan şüphelinin aracında yapılan aramada 430 paket gümrük kaçağı sigarayla bir adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Hakkında adli işlem yapılan şüpheli sevk edildiği adli makamlarca serbest bırakıldı. Mersin'de 2019 yılında 1238 yaralı hayvan ihbarı gerçekleşirken 2020 yılının ilk 7 ayında bu rakam 1580 oldu. Mersin Büyükşehir Belediyesi Kaşlı Geçici Hayvan Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde çeşitli nedenlerle yaralanmış kedi ve köpeklerin tedavileri sürüyor. Yaralanma olaylarının büyük çoğunluğu trafik kazalarından kaynaklanıyor. Büyükşehir Belediyesi'ne geçen yıl 1238 yaralanma ihbarı gelirken bu sayı sadece son 7 ay içerisinde 1580'e ulaştı.
Bir ayda ortalama 225 vakamız var. Şimdi sadece bunun içerisinde trafik kazalı da değil. Bunun yanında avcıların vurmuş olduğu köpekler veyahut da damdan düşen kedi köpekler, Bilinçli olarak diyeyim artık işkence gören köpekler veya kediler. Bunlar da bu sayının içerisine dahil ediyoruz. Şimdi Temmuz ayını da çıkardım şu an. 163 tane köpek, işte dediğim gibi trafik kazalı veyahut da işte insanlar tarafından zarar gören hayvanlar. Toplamda 96 tane de kedimiz var. Ve bunun çoğunluğu kırık. Çene kırığı, kafa kırığı ve öyle bir kazalar var ki insan bakamıyor bile. Gözleri dışarıya fırlamış şekilde gelenler. Dört ayağı parçalanmış. Şimdi Çamlıyayla'dan Anamur'a kadar 11 tane aracımızla bütün araçlar full çalışmak üzere 7x24 halkımızın ve özellikle de hayvanlarımızın hizmetindeyiz. Yetişebildiğimiz bütün vakalara anında, gece saat 10 olur, 2.30'da olur. İşte dediğim gibi en son vaka gece 2.30'da başladık. Saat gündüz 1.30'a kadar operasyonuyla uğraştık. Bunun yanında trafik kazasını yapıp da hayvanı kendi haline bırakan şoförlerimiz. Maalesef o da daha da kötü. Duyarlı vatandaşlarımız haber veriyor. Daha öncesinden 444 21 53 ihbar hattımızdı. Şimdi bu değişti. 185'i aradığınızda direkt ihbarı verebiliyorsunuz. Ve en yakın ekibimiz, olayın güzel tarafı bu. En yakın ekibimiz olay mahalline ulaşıyor. Lütfen dikkat. 5 dakika geç varın, sağlıkla varın. Katil olmayın. Hiç kimsenin canına da kıymayın.
O şu camdaki koyun.
Evet.